Nihayet mesut oldular <laughs> demek istiyorum ben onlar için.
Benim de kendilerinin paylaştığı mesaj fotoğrafa çok uydu.
Fotoğraf da gelebilir arkadaşlar.
Çünkü sonsuza dek çok güzel bir başlık.
İngiltere'nin Arsenal takımında top koşturan yıldız futbolcu Mesut Özil uzun süredir birlikte olduğu Türkiye güzeli efendim Amine Gülşe ile evlilik yolunda ilk adımı attılar. Çift aile arasında yapılan törenle nişan yüzüklerini taktı. Kız isteme merasimi ve nişan töreni bir arada oldu. Nişandan sonra da bu fotoğraf karesini paylaştılar sonsuza dek notuyla.
Sonsuza dek notu çok güzel.
Çok güzel.
Ne bileyim insana güzel şeyler çağrıştırıyor. Her şey çok kısa bitiyorken. Bu arada düğünleri de İstanbul'da olacakmış.
Evet.
Ama Londra'da hani kariyerini Londra'da devam ettirdiği için Londra'da da güzel bir tören yapacakmış Mesut Özil. Gelinliğini Raşit Bazıbağlı şimdiden hazırlamaya başladı. Bu şeyi de Raşit Bazıbağlı yapmış.
Bu tören kıyafeti deme.
Evet, tören kıyafetinde. Nerede gerçekleşti tören? 3 tane ayrı ülkede evleri olunca İstanbul'daki Amine Gülşe'nin İstanbul'daki evinde gerçekleşmiş.
Evinde gerçekleşti.
Aslında daha önce yüzüğü takmışlardı Gülşen.
Onların daha önce kendi aralarında bir yüzük takmışlardı.
Kendi aralarında takmışlar.
Bu kez böyle resmileştirdiler. Aile arasında taktılar.
Aileler devreye girdi.
Onların ilişkisi 2014 yılında başlamıştı ve bitmişti. Ayrıldıktan sonra Mesut Özil eski sevgilisi Alman bir popçu vardı.
Mondi.
Mandy Capristo.
Mondi mi, Mendi mi?
Mandy'ydi, evet.
Ha?
Mandy'ye geri dönmüştü.
Evet, evet.
O dönem hatta Amine'nin Asla Vazgeçmem dizisinin setinde ağlama krizlerine girdiği, işte bunalıma sürüklendiği falan iddia edilmişti. Amine ile o dönem röportaj yaptığımızda şöyle bir şey söylemişti. Mesut'la Londra'dan tanışıyorum. Öyle aramızda duygusal bir bağ yok, arkadaşız demişti. Yalanlamıştı aşk iddialarını. Sonra hatırla 2016'da renkli sayfalara programa konuk aldığımızda tekrar sorduk.
Evet.
Arada aşk var mı? Hayır, aşk falan yok, arkadaşız demişti. Gördüğünüz gibi gerçeklerin eninde sonunda ortaya çıkma gibi bir özelliği var ve evlilik yolunda ilk adımı attılar. O zaman hiçbir şey yok diyordu.
Hiçbir şey yok dedikten, biz hiçbir şey yok dedikten sonra böyle karşımızda tabii ki bıraktık kişinin açıklamasına inandık.
Tabii.
Bir de Mesut tabii Londra'da sürekli takip etmemiz mümkün değil. Sonra ne oldu? Yabancı gazeteleri de takip ediyoruz. İngiliz ünlü gazete Mirror'da mı bir yerde çıktı.
Hı.
İkinci ya da üçüncü sayfasında yarım sayfa.
Fotoğraflara.
Londra'da bir lokantadan çıkarken Mesut Özil önde, Amine Gülşe biraz arkadan saklanarak geliyor.
Aynen.
Tekrar ilişkileri başladığını İngiliz magazin basınından öğrendik.
Bekleyen Mügecim, bekleyen derviş muradına erermiş.
<laughs> Burada aynen kazandı.
Gerçekten, çünkü ayrıldılar. Hatta o dönemde kendi aralarında sözlendikleri iddiası vardı. Ayrılık sonrası o 300 bin liralık tek taş yüzüğü Mesut'a geri iade etmişti ve yüzük yıllar sonra geri döndü ona.
Geri döndü, evet.
Çünkü Mesut Özil'in ailesi ve Mesut Özil'in daha sonraki açıklamalarına baktığımızda aslında muhafazakarlar, seçeceği kişinin özel hayatına dikkat ediyor.
Hı hı.
Amine Gülşe bunları bildiği için, Amine Gülşe de öyle bir kız zaten.
Acaba
Hani öyle bir aşktan, meşke, skandaldan, sansasyona hiç öyle adını öyle bir şeylere karıştırmadı.
Mügeciğim, acaba Mesut'un acaba o bir skandal görüntüleri, öyle bir iddia ortaya atılmıştı.
Bekledi. Evet.
O görüntüler ortaya çıkmasaydı böyle bu nişan falan böyle aile arasında yapılır mıydı yine? Bu kadar öne çekilir miydi? Bekliyorduk evet, eninde sonunda nişanlanacaklar ama.
Bazı çok ünlü, çok çok ünlü futbolcular ve çok ünlü sanatçılar böyle ayakları hafif böyle bir taşa takıldığında, bir sıkıntı duyduklarında hemen o an yanlarındaki onları sadakatla bekleyen kişinin nikah tarihini öne çekiyorlar <laughs> olabilir.
Evet. İyi günde kötü günde yanında olan, bir de aileler de durumu hızlandırmak istiyorlar.
Evet. Ama hızlandırıyor. Çünkü sporcuların mutlaka erken yaşta evlilikleri onlara disiplinli hayat kazandırıyor diye teknik direktörleri de bu konuda dikkatli.
Devreye giriyor. Evet.
Ama yaza büyük bir düğün var. <laughs> İzlemek biraz zor olacak bence.
Yıllardır herhalde onlar 1,5 yıl falan oldu tekrardan başlamıştı ilişkileri. Biz sürekli bir 10 kere falan okumuşuzdur herhalde. <laughs> Bu yaz evleniyorlar.
Fakat ben bu dün fotoğrafa bakarken sen de okudun, ben de okudum.
Mayıs'a aldılar.
İkimiz de Mesut Özil'in hayatını konu alan kitabı okuduk.
Aa, çok etkileyici.
Kitapta şöyle şeyler var. O kadar diyor Almanya'ya gittiğimizde annem ve babam çalışmak, bizi kalkındırmak için gittiler oraya.
Annesi okulda çalışıyordu.
O kadar diyor fakirdik ki diyor. Annem diyor bir okulda hademelik yapıyordu diyor ve ben eve geldiğimde diyor yiyecek bir şey bulamazdım. Evdeki ekmeğin üzerine dolaptan çıkardığım salçayı sürer yerdim. Benim öğlen yemeğim bundan ibaretti diyor.
Mügeciğim.
Sonra otobüsler, metrobüsler, zorlu hayat, babasının 2 kuruş kazanması ve gittikçe zirveye yükselen bir kariyerin öyküsü. Ben bütün üniversite sınavına girecek, lisede umudunu kaybetmiş, ortaokulda ben acaba okulu bıraksam mı diye düşünen buradan gençlere seslenelim. Alın kitabını okuyun. Büyük bir hayat dersi var orada.
Kesinlikle.
Sıfır noktasından dipten zirveye gelmenin öyküsü.
Dipten.
Her şey böyle ha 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 lay lay lom değil yani.
Düşünebiliyor musun? Müge, evinin camları bile yokmuş.
Aynen.
Ve arkadaşları üzülmesin diye başka sokakta iniyormuş. Evinin önünde inmiyormuş hiçbir zaman.
Evet, evet.
Başka bir yere evi gibi gösteriyormuş.
Evet.
Tam bir Türk filmi hikayesi aslında.
Bodrum katına diyor, babam diyor bana yevmiyesiyle diyor, babam abime ve bana diyor bir bisiklet aldı diyor. Bisikleti saklayacak yerimiz yoktu. Bodrum katına indirdim, fareler vardı, ödümüz patlardı diyor. Hani farelerin olduğu yerden, yani böyle inanılmaz bir hikayesi var.
Çoğumuzun benzer hikayeleri var aslında.
Benzer hikaye.